Arkadaşlar, bugün sizlerle modsuz Survivor'da Minecraft'ta birlikteyiz. 2.1'de oynuyorum. Yanımda da Ataberk var. Şunu düzeltelim. Evet.
12.1 modsuz değil mi?
Aynen, modsuz tabii ki. Söyledim modsuz Survivor diye.
Telefonda oynadığımızda söyle, Mobzen'den çekiyoruz arkadaşlar.
Söyleme o kadarını ya, salak mısın sen?
Zaten altta Mobzen diyecek zaten. Birazcık.
Ben inekleri öldürürken sen orada ağaç kes.
Ben level topluyor. Aslında var ya, bu bölümü geçeceksek kendimize samimi olmalıyız.
Aynen.
Hiçbirimizin işine karışmamalıyız. Herkes kendi işini yapmalı.
Sen benim işime karışma, gerisi bende.
Sıçarım seni.
Birazdan ben sana sıçacağım da şimdi.
Mert, bende crafting table var, yapma.
İstemiyorum. He?
Bende crafting table var diyorum.
Oh hey kanka. Evet. Şimdi kestik. Bunu tahtaya çevirelim. Bir tane daha. Şurada çevirelim. Gel bakayım buraya. Crafting table. Table.
Bende var.
Şunu yap.
Crafting table var. Bende vardı.
Tamam, yaptım.
Bende vardı.
Tamam.
Benimkinden mi yaptın?
Evet.
Islak çubukla döverim seni. Konuşma.
Üşenmeden ıslatırım seni, döverim bak.
Üşenmeden ıslatacak.
Şimdi çubuğumuzu yaptık. Gidelim. Bunu alıp gidelim. Şimdi kaz. Sen ne yapıyorsun kanki?
Mert.
Hı.
Arkadaşlardan Asil'in yorum yazdığını falan ne yazmış Asil? Baktım.
Ya boş ver ya.
Nebi'den yazmış.
Ne yapayım?
Şey diyor. Neydi ya?
Ataker, bu ayrıntıyı anlatma. Hayatını anlatma.
Hayatımı anlatmıyorum.
Belli oluyor.
Yorumu söylüyorum sadece.
Bana buradan bir crafting table atsana.
İlk yorumumuz var ya zaten orada, geri zekalı.
Burada var mı crafting table, görebiliyor musun?
Ne yapacaksın orada crafting table'ı? Tamamdır.
Anladın mı? Crafting table at. Oğlum, crafting table at.
İşte iki tane crafting table. İki tane atıyorum bak.
Bir tane at.
Gururlu kullan. İki tane atıyorum.
Tamam, gururlu kullanacağım kanka. Sen buraya inme, ben çıkacağım buradan zaten birazdan.
Atamadım.
Attığın şeyin de.
Basket diyemedim ya. Dur, bu sefer tekrar atıyorum.
Kıçını da. Oğlum, senin kıçına şaplak atarım. Ha, geldi.
Basket. Yes, basket.
Tamamdır.
Hadi baby, seni bekliyorum.
Tamam, ben oradan döneceğim biraz. Az sonra.
Elma falan çıkmıyor mu lan?
Bakalım kaç tane çıkacak.
Sen benimsin domuz. Sana enerji harcadım. Şimdi seni yiyeceğim.
Bum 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 bum.
Tavuk da varmış. Wow.
Bum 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 bum
Tavuk beni bekle. Domuz kayboldu sandım.
Şimdi Kanka.
Oğlum çok bug var ya. Lagını seveyim.
Kanka. Kömür yap odunlarla, sahte odunla.
Ben neredeyim?
Sahte odunla kömür yap ki mağara açalım kendimize.
Sahte kömür demek istedim galiba.
Mağara açacağız kendimize kanka. Geliyorum da oraya kanka.
Torça ihtiyacımız olacak değil mi?
Ne torçu be?
Meşale. Senin Minecraft'ta dilini seveyim, dilini.
Cilini.
Minecraft'ça dilini seveyim.
Cilini. Neredesin kanka? Seni kaybettik. Oradasın.
Hayır ben buradayım burada.
Ne yapıyorsun sen orada kanka?
Abi ne yapabilirim? Nereye?
Ay. Kanka bana sahte odun yapacaktık en son.
Tamam yapacağım. Sahte odun değil, sahte meşale.
Odunla yapılıyor değil mi?
Cennet buldum evet.
Meşale işte, konuşma o zaman. Sahte kömür yapıp sahte meşale yapacağız. Ha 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 ha. Ne buldun lan öyle sen ödülü?
Cennet salak cennet.
Domuzları besliyor salak çocuk, salak çocuk.
Ben birinci levele vardım.
Ben de varamadım, yerdeyim ben. %75'im doldurmuş ben.
Benim niye oyunun sesi gelmiyor? Deneyeyim bakayım. Aynen gelmiyor.
Harbiden sesler gidiyor nedense. Ben de gidiyor telefonumda. Harbiden neden gidiyor? Ben birinci levele geçiyorum bile. Şaka. Daha yeni geçtim birinci levele. Az önce burada koyun gördüm. Nereye ışınlandım?
Işınlanıyor değil mi? Mert benimki de ses gelmiyor. Bunun ses ayarlarını da bulamadım.
Ben bunu kafama takabilir miyim bilgisayarlarda? Normalde takıyor kafasına da. Takamıyorum. Ataberk. Atak olduğun yerde dur ve gözünü kapa. Sana bir şeyler getireceğim.
Ne getireceğim? Sesim yok sesim.
Etrafına iyice bak. Sonradan görürsün.
Gördüm seni.
Dur oğlum, ne yapacağımı bilmiyorum. Gözünü kapa bak. Bakma ne yaptığıma.
Bakmıyorum.
Bana da bak. Ha.
Hadi ya.
Dur önce. Şık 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 şık.
Tüy vardı
Ne?
Tüy vardı elinde.
Ne tüy lan?
Hadi ya bakıyorum ben.
Bakma bakma. Şık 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 şık.
Baktım.
Benimle evlenir misin?
Aa, Tabii ki de kocacığım. Nereye kaçıyorsun?
Elinden baltayı çeker misin?
<laughs> Tavuk buldum. Aa civcivmiş. Git gözüm görmesin.
Onun annesini ben öldürdüm.
Oh.
<laughs>
Ya Yiğit seninle evlenmem.
Evlenme, ben de istemiyordum. Seni öldürmek için evlenecektim.
Sıçarım senin ağzına.
Seni öldürmek için evlenecektim.
Sıçarım senin ağzına.
Buradan aşağı ineceğim ben.
Benimle konuşma bir daha. Benimle konuşma bir daha.
Tamam konuşmam ben. Atak gelsene buraya.
Seninle evlenmem.
Arkanda domuz var ve sen öldürmeden geçiyorsun onu. Sen malsın, hadi gel.
İndirdim ama nasıl indirdim? Gerçek.
Buraya...
Sanki bilgisayarda oynuyorum.
Şşş. Ben de lütfen evlen dostum.
Seninle götün bile evlenmez. Çiçeklerini kırdım. Bu da sana kapak.
Dön önüme. Ataberk iyi misin? Ne yapıyorsun salak çocuğum benim?
Seni seviyorum.
Ben de seni. Hadi gel.
Hiç gözüm görmüş seni.
Seni gözüm... Crafting table kaybolmuş galiba.
Boş ver. İki tane yedekte var zaten.
Bende bir tane vardı zaten. Ben koydum crafting table'a. Fırında koydum.
Fırın yapabilir misin?
Yaptım bile.
Tamam ben sana kömür yapayım mı?
Ben yapıyorum bile.
Aa, sen başka ne yapmıyorsun?
Başka mı? Şey yapmıyorum.
Sen de sırf salaksın. Onu da söyle yani bana.
Başka ne yapmıyorsun dedim. Seni dedim bu kadar.
Ayıp değil yani. Başka ne yapmıyorsun?
Seni.
İyisin sen.
Ben iyiyim. Tabii ki de iyiyim. Ben akıllıyım hatta tam tersi.
Sen salaksın özürlü. Sen salaksın.
Sen salaksın.
Sen salaksın.
Sen salaksın.
Neden?
Sen.
Çünkü sen salaksın.
Sen salaksın. Bana şey versene. Çubuk.
Cici bak nasıl koşuyor görmen lazım.
Bana çubuk ver dostum.
Çubuğum 3 tane var.
Seni öldürürüm. Bana çubuğu ver dedim sana.
Çekilirsen veririm. Elinde ne var lan öyle?
Sahte kömür var.
Oğlum bekle bir kazamadım şunu anasını satayım.
Bana o çubuğu ver.
Aa baltamın hakkı bitmiş. Çek bak gelirse sana. Sen mi aldın lan? Aa!
Ya ver şu çubuğu.
Şurada kendimize karşıyız.
Vurma bak vurma.
Atıyorum. Attım.
Ah tamam. Oğlum fırına girmiyor.
Bu ya.
Ha fırına şey eğildim diye girmiyormuş. Birini alta birini üstte. <laughs> Ben çok akıllıyım.
Ben de kömür alayım.
O benim kömürüm.
Sıçarım seni kömür.
Aldım.
Tamam. Şimdi benim eşyalarımı ellemeyeceksin.
Tamam ben zaten kendime mağara açacaktım elime. Şuradan ineceğim.
Bunlar bir şey dursun.
Ben inat buradan ineceğim.
Mert ben bir tane sandık yapacağım. Buraya lazım olmayanları koyacağım.
Kazdığım yere geldim. Evet, crafting table da burada. Oh.
Sizi alayım.
Buradan da iniyorum.
Mert.
Ne?
İnanamayacaksın ama enerjim az diye koşamıyorum.
Yemeğin var ya.
Koşamıyorum ya.
Yemeğin var ya.
Var, ısıtmadan yemem. Üf, civciv, bir vuruşluk hakkın var. Bir levellik hakkın var.
Dam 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 dam.
Nereye koy? Sanki hiç gece olmadı ha.
Artık Elif'le falan yarın biz de oynayabilecek değil mi istediğimiz zaman?
Sen nerelere gittin lan böyle?
Dım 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 dım. Sakın oradan inme, geberirsin bak.
Sen nasıl çıkacaksın?
Korkma.
Dirt.
Bana dirt atsana, ne olur ne olmaz.
Bende dirt yok ki.
Topla.
Ben buradan dışarı nasıl çıkacağım?
Merdiven yap.
Neyle?
Kazmanla.
Kazmamla merdiven. Rüyanda ben senin gibi tasarrufsuz insan değilim.
Ne bileyim ben onun etrafını hep şey zannettim. Taş. Bu level topluyorum ben kömürlerden. Beleş kömür çıktı.
Hadi ben seni bekliyorum baby.
Tamam kanka, ben bir diamond bulup gidiyorum.
Lan!
Ne? Ne oldu?
Mert, tamam. Crafting table yeri koymuşuz. Ben de dedim crafting. Mert, zombiler çıkacak.
Atek orada korun sen kendin. Ben şimdi gelemem kanka.
Nasıl korunayım ben? İki açlık şeyim var.
Bana dirt atacaktı.
Sıçarım ben bu konuyu.
Burada kömürler varmış.
Aa, örümcek, öldüm, öleceğim.
Atek kaç, Atek kaç.
Koşamıyorum.
Gir benim olduğum yere, gir benim olduğum yere. Ben sana demedim mi yemek ye? Atek dayan bak. Seni döverim dayanmazsan. Çabuk ol. Atek! Göt inemez şimdi oraya.
Yiyecek yiyeceğim.
Ben sana demedim mi yediği onu? Kanka ölüyorsun zannettim ya.
Bu odanın kapısını kim açıyor ya?
Ne?
Odanın kapısını.
Lan ne, bizim odanın da kapısı açılıyor durduk yere, ne oluyor ya? Hayalet. Aynen hayalet. Kanka sen ne yapıyorsun şu anda orada?
Yemek yedim. Örümceğin ağzına sıçmaya gidiyorum.
Ah yaşatmaz o örümcek seni.
Öldürdüm ki. Örümcek gözü çıktı. Yes. Ananı. Mert, iskelet.
Kaç oradan.
Ok attı. Mert, kalbe ihtiyacım var hadi.
Kanka anca.
Aa, içeri girdi, öldüm. Öldüm. Aa, aa, öldüm.
Beni bulabilir misin?
Tamam anne.
Zaten yanımızdasın. Al eşyalarını. Öldü değil mi? İskelet işte.
Sana benim yerime girmek neymiş gösteririm ben. Oha, sen oradan nasıl vuruyorsun ayı?
Çıldırma Ataberk. O sonsuzluk taşlarına geldim, yeter artık.
Öldürdüler lan, kaç kişi bunlar?
Burada diamond zombi öldürmüş seni kanka.
Evet ya. Mert, dışarıda yardıma ihtiyacım var. Bunlar çok kalabalık.
Tamam geliyorum kanka.
Öldürdüler.
Ne yaparsam yapayım geleceğim oraya.
Oğlum eşyalarımı da almam lazım. Geliyorlar hepsi. Birden daldı. Küçük.
En azından yakında başladığını sevindim ben.
Oğlum eşyalarım kaybolacak ama yakında başlayalım falan da. Bak küçük, sen çok kaşınıyorsun. Annem baban var.
Küçük mü gelmiş?
Baksana. Sıkıştım.
Kanka anca geleceğim ben oraya, dayanırsın artık.
Annesiyle babasıyla geliyor ya.
Pislik herif ya. Bana dirt atacaktın da hayal oldu.
Aynen öyle hayal olacak.
Ben burada kalırım o zaman.
Aldım ben eşyalarımı. Ha, sana 9 dirt atarım.
At kanka delikten. Altın!
Salladım gitti Mert. Bana vuruyor.
Heh, alamadım. Nerede kaldı dirt? Ataberk nerede kaldı dirt?
9 tane dirt attım.
Ataberk dirt nerede kaldı?
Alamıyor mu? Buga bak, kas o zaman.
Mecbur zaten. Düşmedi.
Başka ne atabilirim? Allah Mert, eşyam bu kadar. Sıçacaklar ağzıma dışarı çıkardım.
Ha, aldım en sonunda.
Mert bekliyorum hadi.
Kanka altın buldum, alamayacağım altını. Çünkü ayranım yok.
Alma zaten. Hadi.
Gelebildiğim kadar hızlı geliyorum. Daha dirt verebilir misin? Kanka. Şuradaki yanımdaki toprakları toplayayım ben.
Bir dakika Mert. Bence de. Mert. Düştüm. Hayır düşüyorum, görüyor musun beni?
Üstümde geziyorum şu an.
Evet bak bu şekilde düşemiyorum.
Diyor.
Düştüm. Öldürme.
Birimiz ölmesi lazım.
Öldürürsen gebertirim.
Dur o zaman bak biraz uzak dur benden, şu yerini kazayım hemen. Tamam. Yürü git şimdi.
Benim tahtalarımı kazabilir misin?
Kazarım ben, korkma sen. Bende balta var.
Bak o tahtaları altına koyarsan sıçarım senin ağzına. Dur lan kazma. Torç alıyor burada.
Hı, tamamdır. Çıkabildin mi?
Çıktım. Torç. Lan daha çok var.
Ben kazıyorum kanka.
Torç koymuyorsun değil mi lan? Ay torç demişim ya.
Ben burada kumsuz yaşıyorum kanka. Ben mecbur tahtayla çıkacağım.
Kaz tahtaları çık ya. Önemsiz. Ama gündüz olana kadar da buradayız. Oh be, Allah'tan buraya şey koymuşsun.
Ne?
Yatak yapabilirim bir tane.
Yünlerimi iki tane yünüm var sadece. Aa, bir de aynı renk olması gerekiyor. Ben eski Minecraft'ta özledim.
Yo. Fark etmiyor.
İki tane yünüm var. Ne alıyorsun lan buraya? Hadi be Mert be. Bir çıkamadın.
Ne yapayım, önümü göremiyorum.
Senin için kazayım mı? Destek yapayım mı?
Bir zahmet.
Heh, tamam.
Hı.
Hey dostum. You hello. Gene düşüyordum. Hadi gel.
Zombi sesi geliyor.
Aynen öyle. Önden ben mi çıkayım?
Dur ben çıkarım önden.
Çek kılıcını. Uçuyoruz.
Kime iltti beni ya?
Ah!
Kaç oradan. Kaç kanka.
İki kalbim kaldı. Kaçıyorum.
Vurdum zombi arkadan. Öldürsem o zombi. Koşamıyorum Atak.
Kaç.
Ben kaçmama gerek yok. Sen öleceksin diye koşamıyorum ben.
Benim iki kalbim var Mert.
Atak, etrafta çok zombi var.
Mert. Öldüm öleceğim galiba. Mert geliyorlar.
Nerede?
Sürü halindeler.
Ölme bak, vurmasın sana. Bir tane vurmasın bak.
Kaç kaç.
Bir tane vurmasın ha. Abo. Öldürdüm zannettim sana vurmayayım diye.
Oğlum niye kaçmıyorsun lan?
Sana vuruyordum vallahi ya, yanlışlıkla vuruyordum sana. Örümcek var. Beni gördü. Salak örümcek. Al sana!
Mert benim yemek yemem lazım.
Al sana! Al sana! Al sana! Ok mu geldi az önce benim yanımdan?
Evet okçular.
Kaç levelsin sen?
3.
Ben 4 işte. Hadi zombi.
Bu zombiler koşuyor.
Bak bir de bana vurma da o bana yeter. İkili birden geliyor Ataberk kardeşler.
Neredeler?
Bak oradalar.
Onlar çok fazla koşuyor.
Oo, beni uzaktan gördüler lan onlar. Abo bayağı azaltıyor Ataberk. 1,5 kalbim kaldı.
İndirdim.
Ya ben alacaktım onların levellerini. O kadar azalttım ben. 1,5 kalbim gitti benim orada.
4. level oldum. Beni koru, et ısıtayım.
Acele et Atak, iskelet beni bir vuruşta öldürür zaten.
Beni de.
Bir tane geliyor zaten zombi şurada. Ben onu öldürürüm.
İndir abi.
Öl.
Ben artık koşamıyorum ha, bilgin olsun.
Öl. Öldü kanka. Ben sana et mi vereyim ya? Ama bir tane inek etim var o kadar.
Pişmiş et yiyelim artık. Al içinden piştiyse bir tane et. Oğlum ne kazıyorsun crafting table'ı?
Aa, bir vuruşta kazıldı be.
Mert iskelet geliyor, ben kaçayım bir.
Pişmiş kanka. Of, o iskelet beni öldürür kanka. O iskelet beni öldürür. Şu zombiyi alırım da o iskelet beni öldürür. Gitme o yüzden fazla yakına. Gitme dedim. İyi ki gitme dedim. Bak gördü seni işte. Of. Atak geliyor arkanda.
Öldüm. Öldüm kanka, vallahi öldüm. Vallahi öldüm.
Ben eşyalarını ellemiyorum.
Dur elleme zaten kanka. Ben alayım levellerimi meyvelerimi. Al eşyaları, al eşyaları.
Topla oğlum eşyaları.
Koru kanka beni, ben zombiden gizli eşya topluyorum şu anda. Nereye saçılmışlar bende. Al sana. Oo, bana vurdu. Hem de yani dururken bana vurdu.
İndirdim.
Kanka eşyalarımı aldıysan bir şey fark etmiyor zaten.
Sana vurdum özür.
Hani kullanacağız. Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana.
İndir onu.
İndirdim kanka, ben 3 levele düşmüşüm zaten.
Vallahi abi.
Al sana.
Ben yemek yiyeceğim Mert.
Al sana.
Beni koru.
Neresin ki kanka? Kanka ben crafting table'ı nasıl kaldıysam öyle koydum. Bir ara zombi sesleri geliyor sanki kanka. Şurada domuzlar, inekler vermiş.
Yok. Ben yemek yedim ondan. Oğlum benim kalbim çoğalmadı. Yemeğimi çoğalttı.
Uf, burası var ya. Hayvan yeri.
Oo çabuk çoğalıyor Mert kalbim.
Pişmiş etten mi?
5. levelim. Evet. Buram enerjim tam oldu mu? Baksana kalbime kaç oldu?
Kaç oldu?
4-5 oldu. Sayamıyorum yani yazılar yüzünden.
İnek ağacın etrafında dönüyor. Artık şuradaki iskeletleri alak bu sırada iki tane iskelet var.
Ben tüm yiyecekleri pişirmeye koyuyorum.
Aa, küçük zombi geliyor.
Kaç?
Bir vuruşta. Ben heykim oğlum, heyk heyk. Seni gebertirim oğlum.
Hey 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 değil hey kır.
İşte heykim neyse ne kanki. Oğlum bana atamazsın. Sen beceriksizsin çünkü. Oha, arkadan kim vurdu lan ona? <laughs> Arkadaşı vurdu arkadan.
Yemeğin var mı?
Çok süper. Hadi kılıcım varsa bitti.
Geldim kaç.
Ama onlar benim.
Oh shit. Beni nasıl vurdun abi?
Kanka o benim bak. Ben öldüreceğim. Gel şuraya yanıma. Gel yanıma, o benim.
Ben tavuğu almaya gidiyorum. Aa creeper. İndirdim.
İndirdin ha.
Creeper. Ananı seni seviyorum Creeper.
Barutunu marutunu al falan onu Creeper'ın. Barutu marutu önemli bize, Creeper'ın oğlu Creeper.
Canım tam oldu Mert.
Le Creeper. Creeper. Le Creeper.
Bayağı bir zor gün geçirdik Mert.
Ben 5. levelim. Sen 5. level bitiriyorsun hatta. Sen o iskeleti öldürdün değil mi?
Sen daha yeni mi geçtin?
Ne? Ne biliyorsun?
Hangi iskelet?
O öldürmedi ben iskeleti.
Yo öldürmedim.
Bir de burada bir tane iskelet var ona kalırsa.
Diğerini öldürdüm.
İşte ben de dedim işte onu öldürme dedim. Özellikle dedim hatta.
Şunu tazele.
Ben şu anda 7-8 level olabilirdim ölmeseydim.
Aynen ha. Levelin azalıyor ha ölünce.
Biliyorum.
Eski levellerini falan topluyorsun da.
4'te 3 oldu benim. 4'te 3 oldu.
Yemeklerini pişir ha.
Benim üçünüm var. Ben bir yatak yapayım kanka. Da bağlı. Şey eksik. Bir tatlı eksikmiş. Bir tatlı eksik var böyle. Küçücük bir tatlı eksik.
Sandığa koydum bir tane tatlı, al o zaman.
Tamam kanka, ben alayım sandıktan onu. Kanka. Yatağı yaptık kanka. Şimdi sana bir yatak vakti. Senin neyin var? Gri yünün var mı iki tane falan?
Yok.
İyi, o iki yünü bana ver.
Gri yünü bana ver.
Dur ya.
Ya gri yünü koy. Şu örümcek gözü yeniyor ama. Bazıları zehirli, bazıları zehirsiz oluyor.
Zehirlenirsin oğlum.
Ay, bazıları zehirsiz ama.
Canın falan azalır, ölürsün falan.
Hayır, bazıları zehirsiz. Belki zehirli.
Al, atıyorum.
Ama yine de canı çoğaltıyor tabii ki.
Attım.
Tamam kanka, çekil orada şimdi. 3 tanecik de tahta. Şuradan bir tahta yapabilir miyiz?
Senin bir tane daha yüne ihtiyacın var mı?
Ya gri yünüm var benim.
İşte hepsinin aynı olması lazım diyorum.
Deneyeceğim, 11.1'de öyle değildi. Bunda da öyle olmayacak. Bak değil işte. Bu böyle gösteriyor diye az gibi mi dedin sen? Salak çocuğum benim. İki yatak var şimdi kanka. Ben de sandığa koyuyorum o iki yatağı. Ölürsem diye falan. Tamam kanka, ben geliyorum oraya. Sen ne yapıyorsun kanka orada?
Ama geziyorum abi, ne yapayım?
Tamam, sen oradan yatakları alma bak. Orada dursun onlar. Gece olunca yatacağız. Ev yapmaya başlayalım mı kanka?
Ben bir iki pişmiş yemek de koyuyorum.
Aday biz oyuna dalmışız. Kaç dakika oldu lan? 22 dakika olmuş.
Tamam, bitir bitir bitir.
Dur yanına geleyim, öyle bitir. Bu 2 günde falan durdurur videoyu.
Git oğlum.
2 günde anca bitirir. Yan yana duralım, ben şeyi açayım. Evet arkadaşlar. Bugün de bu kadar olsun. Beğenip beğenmemeyi unutmayın. Bunun ikinci bölümünde gelecek, beğenirsiniz eğer. Abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Güle güle. Bay bay.